Ey birader sîret-i insana oldun mu vukuf? Can içinde nefhe-i Rahman'a oldun mu vukuf? Vukuf vakıf. Ey birader, insan suretine vakıf oldun mu? O suretin içerisindeki nef, üflenen ruha vakıf oldun mu? Nefhe-i Rahman ruh. Allah'ın üflemiş olduğu ruh. Kuru laf ile geçirip ömrünü, ömrü, ömrü kıldın mı heva bana? Men aref sırrındaki irfana oldum mu vukuf? Bir hakikat mürşidine eyledim mi biati? Meclisinde sohbeti canana oldum mu vukuf? Hasreti hicran oduna yanı ben Yakup gibi Hüsnü dilde Yusuf-i Kenan oldum. Derd evinde nice yıllar bekleyip Eyüp gibi Eyüp sıfat Ma mane-i Lokman'daki dermana oldum. Nar-ı Nemrut ateşine ol halu halullah gibi Atılı ben andaki gülşana oldum. O Zebihullah gibi varı verip bıçağa inkiyat Hazreti Hak'tan gelen kurbana oldum. Pir-i Sami Hazretine sıdk ile sıdk ile teslim olup Gizli cana, gizli cana hükmeden sultana oldum. Bir nihayet himmetin aldım sen Salih gibi. Şehri dilde abu yok ümmana oldum.